Zaten bu topraklarda 40'tan önce evlenmeyin, onu da söyleyeyim size. Çok sağlıklı değil. Çünkü senin kendini bulman, ne sevdiğini, hangi renkten hoşlandığını, tercihlerini, hangi işi yapmak istediğini bulman 40'ı buluyor bu topraklarda.
Hı hı. Doğru.
40'tan sonra anca bir kişisel gelişimini sağlıyorsun.
Maddi manevi hayatını oturtman da 40'ı buluyor.
Kesinlikle öyle. Dikkat et, genelde 40'tan önce boşanıyorlar. 40'tan sonraki evlilikler daha uzun ve sağlıklı ilerliyor.
Evet. Bir tweet okumuştum. Diyor ki 35 yaşımı geçtim. Yani ilk boşanmamı atlattım. Hayırlısıyla evlenebilirim.
<laughs> Çok, çok doğru. Çok doğru bir tweet kesinlikle. Bir de evliliği de abartmamak lazım. Yani herkes evlenecek diye bir şey yok. Evlilik çok kutsal bir şey değil. Yıllar önce kutsal bir şeydi. Aile önemli bir kavramdı. Üremek önemliydi, nüfus önemliydi, toprak önemliydi ama şimdi önemli değil. Yani şimdi biz evliliği böyle hani evlenmeyi, kadının doğurmasını, ne bileyim işte bunları bu kadar bir yere yerleştirip ulaşılmaz bir ütopik bir şey gibi. Arkadaşım evlenebilmek kadar boşanmak da normaldir. 10 kişiyle de evlenebilirsin, 20 kişiden de boşanabilirsin. Bunu artık lütfen normalleştirin.